Yine bir av günündeyiz arkadaşlar. Meramız bura, yeğenim. 10 dakika içinde şu balıkları aldık. Şu güzel bir balık. Bu da ortalama 4,5-5 kilo falan. Bu da yine enli bir balık. Avımız yeni başladı. Daha kamerayı falan ayarlamadan oltaları attık. Atar atmaz balıklar düştü. Çekimleri yapacağız. Yem yine Renat'ın kullanıyoruz bugün de. Hamurumuz az kalmıştı. Bitirene kadar Renat hamurla devam edeceğiz. Tabii üstüne Renat'ın toplarını takıyoruz. 3 top, bir hamur. Her biri farklı renkte. Bakalım arkadaşlar nasıl bir avımız olacak. Şu 3 olta bizim. Herkese rast gelsin. Balık düştükçe çekeceğiz. Biraz önce 3 oltaya da peş peşe düştü balık.
Büyük dayı. Büyük.
He he, bu.
Aha. Ya bunu her taraf.
Vurup kaçtı herhalde.
Abi. Var mı dayı?
He he, var. Geliyor kuzum. Almış bize doğru gelmiş. Diğer oltaya gidiyor şimdi de. Bana sen şu kepçeyi getir. He he, var var.
Biliyor biliyor. Evet.
Gitme o tarafa.
Volkan yoksa dediğin mi oldu?
Abi harekete.
Katliamlar mı geliyor yoksa?
Vallahi <laughs> mülteciler geliyor. Tesisten mi kaçırdılar? Ne yaptılar?
İnşallah.
Getirebilirsen ha buraya. Ha burada rahat alır.
Balkonun altına girmezse iyi.
Değil mi dayı?
Oo, güzel bir balık.
Güzel güzel.
Çok hoş bir balık.
İnşallah kafasından.
Ama kaçtı da o.
Çok çırpınıyor. Evet. Güzel bir balığımız geldi yine.
Ah, gerisi zaten.
Ha, iyi yutmuş. İyi yutmuş, iyi de kanı akmaya başladı hemen.
Dayı yeşilimsi doğalı gibi duruyor.
Bak. Güzel bir balık.
Çok da yaramaz bir balık.
Çık bakalım. Şöyle gidelim.
Bizim de değil. İlk bizim de.
Çık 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 çık. Heh. Şuraya bırakalım.
Şimdi o stopun içine. Nasıl yutmuş dayı ya?
Hı hı. Tesis balığı kucuk.
Tesisten kaçmış herhalde.
Evet.
İyi, iyi, iyi. Güzel balık.
Çekimlere devam edeceğiz. Var mı? Vuruyor mu? Çekime bak. Asılana kadar. Şöyle bir kamışı yatırsın ki. Diyek ki bir şey vurdu. Şu an ona vuruyor. Ona da vuruyor şu an.
Abi senin değil mi?
Heh.
Nereden geldi?
Bunu yedi, alamadı. Takmış mı onu?
Var var bunun.
Asıl asıl asıl, daha çek artık. Daha çek artık.
Oo, iyi bir şey. Elini biraz aşağı.
Kerem.
Efendim ben.
Sen bizim şeyimizi getir.
Bunu mu?
Yok. O renat hamurumuzu ayarla. Şu kepçeyi bana ver. Ben gideyim amcayı. Balığı kepçeleyeyim. Güzel mi o? Bu alamadı.
Aha.
Kimin oltası?
Bizimki. Kuzu.
Bizimkiler de geliyor mu? Değil mi?
Zorluyor ha.
Ha.
İnşallah biz
Senin oltaya gitmesin de bu taraf boş, bu tarafa gelebilir. Hafif böyle sağlı çek ki.
büyüye benziyor mu? Yok, görüyoruz. O mesafe
Sanki boşandı mı?
Yo yo.
Seninki. Senin ipe taktı.
Yo.
Hı, senin ipe taktı.
İpe taktı. İyi kafa at, sana söyleyeyim. Biraz daha cırnaşam çok zorlamasın. Geldi burada.
Aa, güzelmiş.
Çok güzel.
nasıl güzel?
Çok güzel bir balık.
Kep.
Kepçe burada.
Büyük mü?
Kepçeci iş başında.
Ne görüyorsun?
Evet Kerem büyük.
Büyük büyük.
Hı hı. Oo, şu tel elimize battı. Hiç bırak, zorlama.
Yok, zorlamıyor.
Şey yaptığında gidiyorsa gitsin. Gelsin bakalım.
Gelmedi.
Kamışla bana yön ver. Artık şey, kurşun dayandı ya, sarmaz.
Oo, gelmeye niyeti yok baba. Bırakıyor. Zorlamıyor.
Sen mesafeyi gördün değil mi? Atarken. Oraya.
Benimkiler de o mesafede.
Geleceksin, ne uğraştırıyorsun? Heh.
Geldi.
Çok iyi. Kamerayı aldın mı?
Aha, kamera da şu an zaten. Balık da. Ya bu niye buranın balıkları böyle çok büyük ya? Şuna baksana.
Ha, maşallah.
He. Ver abi. Kerem.
Zilim burada.
Efendim dayı.
Zil orada mı? Tamam. Yine aldık bir tane. Bak şuna da vurdu, alamadı.
Balık mı?
Sürü girdi muhtemelen yine.
İnşallah. Büyükmüş bu.
Çok büyük bir balık. Hı hı.
Çok büyük.
Bu diğerlerinden daha büyük.
5 kilo,
Sabahkilerden daha büyük.
6 kilo bence var.
Hemen hemen var.
Var var.
Arkadaşlar balık bayağı büyük. Yani benim ayağımda 42 numara bot var.
4,5 var.
5'ten fazla biraz.
Ben 6 diyorum.
Yok, 6 gelmez.
Güveniyorum ona.
Uzun.
50 bin.
Ama tutamadı.
Kepçeni al gel. Bu çok güzel bir balık ha. Sana söyleyeyim.
Oltalara gidiyor. Makinede ip bırakmadı. <laughs> Oo.
Tamam. Dayım mı kazanacak, balık mı kazanacak?
Ben kazandım.
İnşallah deyin, inşallah.
İnşallah inşallah.
Abi çok ağır ya.
Dayı onu düşünüyor musun?
Bayağı güçlü bir balık.
5 kilosu var mı dayı?
Bilmiyorum kuzum ama güçlü bir balık. Doğal olabilir bu.
Bir görsek. Bu balık yaptık, o da
Abi ha. Dalını da yeni yaptım bunun. Bunu şu derin tarafa mı çekek, ne yapak? He? Bu burada gezerse var ya bütün oltaları birbirine katacak.
Bir sen al geleceğim.
Dur bakalım abi, kendi gitmezse bizim oraya geçmemiz boş. Tabanda bir de suyun üstüne çıksa gene iyi.
yalan
Suyun üstüne doğru çıkıyor yavaş yavaş.
Her dayı. Oo.
Yani çok dinç bir balık.
Ben bu balığı tutamam, balık benim.
Gelsin bakalım, gelsin bakalım, gelsin bakalım.
Güzel bir balık. Bismillah. Hadi bakalım.
Biraz yoruldu gibi de basacak tekrar. Suyun üstüne çıkıyor. Suyun üstüne çıkıyor. Aa, o tarafa gidiyor. Gitme, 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 gitme. Gitme, gel bu tarafa gel. Gel, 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 gel. O tarafa gitme lan.
Diğer o.
Aha. Yapan ona kal.
Yok. Bu değil abi, başka balık.
Gel al gel. Gel al sen bak.
Gel.
Gel lan bizi.
Al onu al.
Başka balık ondaki. Bu değil.
Kaçtı ya.
Yok yok gitmez.
Abi sen bir şey yap. Bir bak. Almamış olabilir. Tasmalarsın tekrardan.
O balık değil herhalde.
Çek. Var mı?
Yok.
Çek o zaman. Çek direkt çıkart. Ha? Çek çıkart. Geç kaldık. O balıktı.
Dedim belki vurur.
Yok abi yok, ben bu o tarafa geçmedi hiç. O takılacak kadar geçmedi. Bir de bu durmuştu. Ona asılıyordu halen. Abi burada şu balkon çok tehlikeli biliyor musun?
Hmm.
Balık da büyük. Yani suyun üstünden gelmesi lazım.
Atayım mı kalsın mı?
Dur abi kalsın kalsın, atma. Şimdi hiç atacak zaman değil. Bu büyük.
Tutsan alacak.
Parlamayı gördün mü?
Erkek.
He?
Ha?
Parlamasını gördün mü?
Evet.
Balkona gitti bak.
Girdi mi oraya?
Hı hı. Balığın çok güzel be. Bu sana hediye olacak balık ha.
İnşallah.
Ha?
İnşallah.
İnşallah kepçele, güzel kepçele bak. 5 kilodan fazla ona göre. Ah!
Ya kaçırdım. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel abi. 5 kilodan fazlaymış.
Ustamın ellerine sağlık.
Şimdi abime vurmuyordu.
Ustam iyi bir balık yakaladı.
Dedim ki oltama ilk düşen balık senin. Bir saattir bekliyoruz. Ama bakın beklediğimize değdi. Hem doğal hem de çok güzel bir balık abi. Afiyet olsun şimdiden.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rast gelsin diyelim arkadaşlar.